Merhabalar gençler, videoya başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Red Dead Online oyunlarımın hepsi yayından kesitler olduğu için başı ve sonu yok. O yüzden hani farklı bölümleri izleyeceksiniz bu videolarda, bu video serilerinde daha doğrusu. Videonun içinde de küfür vardır. Şimdiden uyarıyorum. İyi seyirler dilerim.
Oğlum.
La oğlum adam beni indiriyor. Ya oğlum sen gerçek misin ya? Gel lan buraya. Siktir git. Şu şeyi, vagonu götürmemiz lazım. Sıkıntı çıkarmayın da gelin.
Gel gel.
On iyi gidiyor ha.
Arkadaki kim? Çaça?
Benim. Ha, Çaça.
Yok, bayağı arkadaki.
Çaça o. O olaydan alakasız.
15 dakikalık bir görev açmışsınız baba.
Evet.
Evet kanka, biz yapıyoruz şu anda. Çocuğa eskortluk yapıyoruz.
Sağdan geliyorlar. Ben önüme bakayım, siz indirin ya. Çünkü kontrol çok hızlı kayboluyor.
Onun kafasını kopardım.
Başka oyuncular saldırabilir diyor bakın. Çaça neredesin amına koyayım ya?
<clears throat> Arka.
Allah!
Oo, 3 kişi var. Bu ne oğlum, sisten hiçbir şey gözükmüyor. Lan! Birinin atına takıldım, beni düşürdü. Ölüyorum amına koyayım.
Zaten bir kişi eksik başlamıştık. Bir kişi de geberiyor anasını satayım NPC'lere. Önümüzde de ooo önümüzde bayağı var. Bayağı varlar.
Senin de sıkman gerekecek kuzen.
Geliyorum.
Şöyle yapalım. İneyim ben bundan, onlara keselim çünkü bayağı pusmuşlar oraya. Ben iniyorum bundan.
Okey. Üf üf üf. Göremiyorum oğlum adamları.
Neredeler lan harbiden?
Oğlum şu sisten gözükmüyor hiçbir şey.
Bilmiyorum. Onlar görebiliyor ama çünkü NPC'ler var.
Neredesiniz?
Hop gördüm bir tanesini.
Beni attın mı gruptan?
4 ay sonra neredesiniz diye bir soru geldi.
Kanka. Gruptasın hala.
Siz halledin orayı, ben getiriyorum bak onu.
Ulan geçemezmişiz harbiden ha, şu tiplere bak.
Direkt pusuyorlar bunlar ya, hayvan gibi. Ambush. Bu arada kuzen ölüleri lootlamaya çalış.
Biliyorum biliyorum.
Üf, vurdum.
Gelsene lan at. Atım gelmiyor.
Şimdi Çaça'yı bekleyelim mi? Bu kadar mesafeden şey almayabilir.
Alıyordu galiba ya.
Oğlum çok uzunmuş yol ya. Ben mavi tikler gördüm.
Sarı yolu takip et kanka.
Sarı yol görünüyor mu ki onu?
Matikler biziz.
Biraz bekleyek ya.
Görünüyormuş.
Emin olalım. <clears throat>
Oy lan bir sürü adam var.
Vereyim ya da.
Kurt mu lan? Kurtlar bana saldırdı.
Sayıyor diye biliyorum bu arada.
Bence gruptaki herkese sayar.
Tamam deneyek bari. Çaça'nın üstüne deneyelim şu.
9 dolar geldi. Bedavadan.
Te bedavadan derken işte biz de böyle ölümüne fight yapıyoruz.
<laughs>
10 dolar.
Canımızı ortaya koymuşuz.
Çaça gel buraya bu arada.
Geliyorum geliyorum.
Atım öldü.
Ya. Ne demek atım öldü ya. Şey atın cidden öldü mü moruk?
Ölmemiş. Canı 2 kalmış. 2.
Yemek yedir ona.
<coughs>
Tamam.
Emmi nerede?
Bilmiyorum moruk.
Selamun aleyküm.
What the fuck, buddy? What the fuck do you want?
Sakin sakin.
What is it?
İndir lan silahını.
You want to get yourself killed or something, huh? I don't like getting surprised. Shit.
Bir sinematik geliyor. Post leader has launched a mission.
You looking for? You looking for work? That it? <laughs> I know the type, eh? Strong, silent, real frightening. Still waters run deep. That type of shite, is it? I've temporarily lost me friends. It's a fucking disaster. I had them.
It's a fucking disaster.
I went away for a couple of days on a killing of a bastard I owed a killing to. Ah, good man. <laughs> Yeah, and I lost the folk I ride with. Big bunch. Not like you lot. No, we lived like sultans in our fucking tents.
Bu
I'll find them again. I've lost them before, you know. Once was for 3 months it was. That's how it goes, I guess. Anyway, where was I?
İskoç İngilizcesi gibi bir şey.
Oh, yeah. Murder and mayhem.
Aksanı.
<laughs> Now, I don't like to kill innocent folk myself. Gives me a real nasty feeling inside. But these bastards, well, I don't know how innocent these bastards are. There's a stage, runs out of Aurora Basin. I heard a fella say it's laden with silver.
Şu duruşuma bak.
I can't rob it. And I can't guarantee someone else isn't
<clears throat> Tam şey gibi durmuyor mu?
Her an bıçak
looking for it.
Felix gibi.
çıkartacak.
But it'd be a rotten shame to let it pass by.
Felix gibi durmuyor muyum ya?
Anyways, on with yous.
<clears throat>
Niye herkes bir el hareketi çekip devam ediyor yoluna?
Dayıya bak amına koyayım.
Şimdi şunları bir işaretleyek. Bunlar ilerliyorlar ha.
Yoldan gitmek daha mı mantıklı?
Evet.
Çaça hiç BDO mantığı böyle yer şeyden gidiyor. Bir yandan Türk kahvesini yudumluyor.
Açın lan arayı.
Kanka çarpma. Çarpma.
<laughs> Lan oğlum
Adamlara çarpma bak.
Öküz Furkan.
düşürüyordun hatta. Çekil lan.
Beyler. Çaça senin suçun bu arada amına koyayım. Hiç Furkan'a laf atma <laughs> amına koyduğum.
Abi arayı aç diyor, beni zorluyor ya.
Amına kodumun dayısı.
Oğlum adam nereye gidecek? Yıkık. Beyler hepinize söylüyorum.
Duvara vuruyorsun amına kodum.
Sakın NPC'lere çarpmayın. Özellikle şehir içinde. Kaos çıkıyor çünkü bir anda. O sana sıkıyor. Sen ona sıktığın için sen suçlu oluyor falan.
Ulaştım ben. Ne yapıyoruz bunları? Stop.
Şimdi öldür diyor mu?
Stop diyor. Ben bunu aldım, siz diğerine gidin. Tamam, durdurdum. Hey. <clears throat>
Bana niye saldırıyorlar lan?
Bunlar saldırıyor.
Bana sıkma.
Bunlar saldırıyor.
Ben geberttim ikisini de. Beyim tuttu bana onu.
Umarım bugün işe alabilirim amına koyayım.
Tamam, biz ikili olarak bunu hallettik. <clears throat>
Vurma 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 onları. Onlara vurma. Vurma onları, kaçıyorlar. Kaçanları vurmayın beyler.
Aldım peki ben bunlardan. Geri götürmemiz 3 tane varmış.
Kaçanları öldürmeyin hacı.
Gel diğerine gidiyor Seçe.
Evet.
Burada bir tane daha bag var. Biri alsın.
Şurada.
Wanted oldum ben. Kim sıkıyor? Onunu sikeyim. Çaça kaç.
Lan!
Ben alabiliyor muyum bunu?
Amına koyayım. 100 kişi geldi kovalıyor.
Çaça benimle dolaş da kesebilelim şunları.
Arkamdaki begi alsana kanka. Çantayı alsana arkamdaki. Tamam.
Aldım aldım.
Yardım lazım mı size?
Çaça geberdin mi? Ne oldu?
Hayır.
Tamam hadi gidelim. İşimiz bitti burada.
Adamları kesiyorum.
Tamam gidiyorum ben.
Ölüleri lootlayın hemen gidelim.
Aa Emre ne haber lan?
Süremiz de.
Ey yavrum benim be. Baba ölür mü ya?
Dead or Alive olduk ya.
Ben de öyle bir şey olmadı lan.
Ölüleri lootladın mı?
Yok ya, onunla mı uğraşacağım?
Apache öyle direkt olduğun gibi olmuyor ya.
Ölüleri lootla kanka bu arada.
Yok ya, at üzerindeyken tutlamam.
Atın staminası bitti moruk.
Hey! All right.
Yok yemedi.
Bu ne lan, atla girmiyor mu? Ne oluyor amına? Girsene.
Ya Emre ne anlatıyorsun ya?